Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün kendime bol paça, beli lastikli, her zaman giydiğim, kullandığım, çok da rahat ettiğim bir pantolon dikeceğim arkadaşlar. Kumaşım iki iplik, diz yapmaz. Ben bu kumaşı çok severim ve sürekli giyerim arkadaşlar. Evet, şimdi kumaşımı ikiye katladım. Kumaş katları burada, açık kenar burada. Ön ve arkayı açık bir şekilde çalışacağız arkadaşlar. Kumaşımızın öncelikle ortadan böleceğiz. Benim kumaşımın eni çok geniş. İki kat hali 93 santim. Yani 185 santim eninde kumaşım var benim. Şimdi bunun 93'ün yarısını 5, 46 olarak bölelim şöyle. 46'dan bölelim. Burası 47 oldu. Olsun, sıkıntı yok. Çünkü arka daha geniş olacağı için şöyle 47'den buradan bir çizgi atıyorum. Kumaşımızı buradan düz bir şekilde çizeceğiz. Ben pantolonumun lastiğini kendinden yapacağım. Şimdi öncelikle kumaşımın üzerinden 1 santim bir şöyle düzeltme çizgisini çekelim. Şöyle bir düzeltelim. Yani çok basit bir şekilde hiç uğraşmadan kendime günlük giyeceğim bir lastikli pantolon. Hemen giy çık yapacağım. Şimdi lastik için 5 santim buradan pay bırakıyorum. Şuradan aşağıya kalın lastik kullanacağım. Hemen bu 5 santimi de lastik için payımızı çiziyoruz. Evet. Şimdi oturuş yüksekliğini düşeceğiz arkadaşlar ama önce boyumuzu işaretleyelim. Boy ölçülerini işaretleyelim. Ben lastik payından aşağıya 100 santim işaretliyorum. 3 santimde kıvırma payı veriyorum. Bunları da düz bir şekilde hemen uzatıyorum. Kumaşımın kenarına cetvelimle dik açı yaparak bu şekilde uzatıyorum.
Evet. Şimdi payımızı da, kıvırma payımızı da uzatalım. Şimdi pantolon olsun, pijama olsun, şort olsun arkadaşlar. Bunda önemli olan ölçümüz oturuş yüksekliğimiz. Oturuş yüksekliğini sert bir zemine oturarak belimiz ve oturduğumuz yerin arasındaki ölçüyü alıyoruz arkadaşlar. Ben pantolonumun oturuş yüksekliğini küçük yapacağım. Otursun istiyorum. Siz 27-28 yapabilirsiniz. Her bedene göre değişiyor bu. Ben şöyle 26 santim yapacağım oturuş yüksekliğimi. Ağımın aşağıda olmasını istemiyorum. Ağımın tam oturmasını istiyorum. Çünkü ben o şekilde seviyorum. Oturuş yüksekliğimizi hemen çiziyoruz. Dik açımızı kontrol ederek çiziyoruz. Şöyle de kontrol edebiliriz. 26, 26. Burada hafif kaydırmışız. Şu şekilde düzeltiyorum. Buradan da ölçüyorum. Burada da kaydırmışız. Uzanamıyorum. Uzun, yüksek geliyor masamız. Şu şekilde düzeltiyorum. Siz de bu şekilde ölçerek kontrol edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kalçam benim 116 santim. 116 bölü 4 yapıyorum. Eşittir 29 çıkıyor. Şimdi burayı arka kullanacağım. Burayı ön kullanacağım. Arkaya şu şekilde 29'dan yerleştiriyorum. Öne ise 1 santim küçülterek yerleştirebiliriz ya da aynı yerleştirelim. Şöyle 29'dan orayı da çiziyorum. Kafalarımız karışmasın. Şimdi burayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Evet. Burası ön. Burayı da arka yapıyorum. Arka. Şimdi ön ağımızı bulmak için 29'u 4'e böleceğiz arkadaşlar. 29 bölü 4 eşittir 7,25 yapıyor. Biz bunu 7 santim yapalım. 7 santime şöyle yuvarlayalım. 7 santim de buradan çıkalım.
Evet, işaretlerimizi alıyoruz. Evet, buradan 7 santim ön ağ ölçümüzü işaret aldık. 7 santim de buradan aldık. Pratik bir şekilde şu şekilde çiziyorum. Ve 1 santim kadar bele doğru girme yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön ağımızı aldık. Burası 7 santim. Şimdi arka ağımıza geçiyoruz. Arka ağımız için ise ön ağımızı 2'ye topluyoruz. 7, 7, 14 santim. 1 santim de eksiltiyoruz. 13 santim. Şimdi buradan şöyle 13 santime işaretliyorum. 13 de buradan işaretliyorum ve arka ağımı buradan 1 santim düşme yapalım. Daha rahat olsun. 1 santim düşme yaptım. Şu şekilde arka ağımızı çiziyoruz. Buradan da 1 santim girme yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bol paça pantolonumuzun üst kısmı çıktı. Önde şuradan şöyle 2-3 santim düşme yapıyorum. Riga cetvelimle bakın şöyle ortadan öne doğru, yani göbeğimizin geleceği yere doğru ön düşüklüğünü veriyorum. Ön düşüklüğümüzü de yaptık. Bu şekilde. Şimdi istersek biz bunu aşağıya düzde indirebiliriz. Ya da buradan bir ölçü alabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben ön paçamı şöyle 30 santim yapmak istiyorum. Şu arka paçamızı ise 32 santimden işaretliyoruz. Çünkü arka büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Diz ölçümüzü bulalım. Pantolon boyumuz 100 santim bölü 2 yapıyoruz 50. 6 santim de ekliyoruz 56. 56'dan bu dizimizi çizelim. Dizimiz bize yardımcı olsun diye aslında diz ölçüsü lazım değil. Ama şöyle çizelim. Bu diz ölçüsünü niye çizdim? Şöyle paçadan dize kadar, dize gelmeden biraz düz çizmek istedim. Şuradan da aynı şekilde şöyle düz çizelim. Daha sonra riga cetvelini kullanacağız. Bakın. Şimdi arka ağımı şu şekilde yerleştiriyorum. Hiçbir kırıklık olmadan birleştirdim. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir kırıklık olmadan arka ağımızı birleştirdik. Bu şekilde. Şimdi öne geçiyorum. Önde de şöyle koyuyorum. Bakın şu aşağıdan gelen çizgiyle hiçbir kırıklık olmadan bu şekilde çizdik. Gördüğünüz gibi bol paça pantolonumuzu çizdik arkadaşlar. Evet, ben overlock'ta çok basit bir şekilde dikeceğim. Şimdi şuradan birer santim pay vererek pantolonumu, bol paçamı, ne derseniz onu kesiyorum. Belden buradan bir santim düzeltmek için çizmiştik. Şuradan öne doğru bir santim dikiş payı vererek ön düşüklüğünü kestim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tarafa geliyorum. Ön taraftan yine bir santim pay vererek kumaşımızı kesiyoruz. Ön ağıma yine bir santim dikiş payı vererek kesip bitiriyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde kendi ölçüme göre pantolonumu kestim. Şimdi dikeceğiz arkadaşlar. Dikmek için hemen önüme alıyorum.
Böyle alıyoruz. Ön düz kumaşımın düz yüzü. Burayı da hemen çeviriyorum. Şöyle. Bakın. Öncelikle ağlarımı dikeceğim. Arka ağımı, ön ağımı dikeceğim. Sonra bacak arasını çevireceğim arkadaşlar. Şimdi hep birlikte makinede dikelim. Evet arkadaşlar. Belime göre lastiğimi hazırladım. Bakın lastiğimi dörde böldüm. Şöyle lastiğimi bırakıyorum. Öncelikle pantolonumun ağlarını dikeceğim. Overlock 4 iplik, 4 iplikte bu şekilde dikiyorum. Siz düz dikiş makinenizde dikip zikzakla overlock'unu temizleme yapabilirsiniz. Overlock olanlar, 4 ipliği olanlar bu şekilde dikebilir. Şimdi ağlarımızı diktik. Bacak aramızı açıyoruz. Şu şekilde paçadan tutuyoruz. Overlock'ta dikiyoruz. Ortadaki overlock dikişlerini üst üste getiriyoruz. Overlock'ta dikişlerin üst üste gelip karşılaması için bakın ayak bunu sürükleyecektir. Bunu yukarı doğru atıyorum. Aşağıdakini aşağı doğru çekiyorum ve tutuyorum. Bu dikildiği zaman tam denk gelecektir. Evet, şimdi overlock'ta işimiz yani birleştirmemiz bitti. Hemen belimi bakın şöyle dikişlerden tutuyorum.
Ortaya iğnemi atıyorum işaret olsun diye. Yanlarda dikiş olmadığı için lastiği düzgün yedirebilmek için arkadaşlar mutlaka bu şekilde işaret alalım. Evet. Ben şimdi pantolonumu çevireceğim ve lastiğimi overlock'ta takacağım. Lastiğimi overlock'ta daha kolay takabilmek için yandaki ayarlardan adım ayarını biraz daha açıyorum. Ve şu şekilde arka taraf dikişine lastiğimin, bakın burada arka işareti var, işaretledik. Bu dikişi getiriyorum. Şu şekilde. Lastiğimizi kestirmeden dikeceğiz. Şimdi bu iğnenin geldiği yeri tutuyorum. İğnemi çıkartıyorum, işaretime getiriyorum. Burayı lastiğimizi kestirmeden temizleterek dikiyoruz. Şimdi şu dikişimizi de bu işaretimize tutuyoruz. Lastiğimiz eşit, güzel bir şekilde dikiliyor. Tekrar işaretimi alıyorum. İğneye denk getiriyorum. Lastiğimizi eşit bir şekilde taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu reçmede ya da düz dikişte şu şekilde katlayacağım. Pantolonum bitecek. Paçaları da bu şekilde katlayacağım. Pantolon bitiyor arkadaşlar. Bitmiş haliyle geliyorum. Evet, pantolonumuzun bitmiş hali inanılmaz kolaylıkta bir pantolon arkadaşlar. Ben her zaman keser, diker, giyerim arkadaşlar. Bakın çok kolay, şık ve rahat. Gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde sadece kalça ölçünüzü alarak, kalça ve boy ölçünüzü alarak kendinize çok rahat ve şık pantolon, pijama dikip giyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.